Selamünaleyküm efendim. Herkese merhaba. Yeni videoyla sizlerleyiz. Neredeyiz? Endonezya, Sumatra Adası Padang bölgesine ait, Padang şehrine ait köylerden bir yerdeyiz. Pekanbaru kentindeyiz. İlçesinin köylerindeyiz desek yeridir. Ee, hemen hemen yedi gündür, sekiz gündür uğraştığımız bir sıkıntılar var. Onlarla uğraşıyoruz. Video falan çekemedik. Çok sıkıntılar yaşadık. E, neler yaşadık? Özellikle de e, Aydın kardeşimizin e, eş adayının ailesi, hatta şu an için e, müjdemi vereyim. Şu an her şey yolunda, düğün oldu. Herhangi bir sıkıntı yok. Eş adayının ailesi biraz sıkıntılar çıkardı ama çözdük. Devamında da dedik ne yapacağız, ne edeceğiz? Tamam hadi Kava'ya gidelim, işlemlerimizi gerçekleştirelim dedik. Gittik. Kava memuru bize pek yardımcı olmak istemedi. Devamında da nedenini sorduk. Bazı şeyler vardı. Fitneler çıktı, dedikodular çıkmış. Ee, işte bu bölgede olay bazı yerlere taşınmış. Ee, bizi polise şikayet etmekle tehdit ettiler. İşte siz neden geldiniz? Buraya ilk defa bir yabancı geliyor. Kırsal kesime geldiğiniz zaman gerçekten çok dikkat edin ya. Hani bu fitne olayı var ya, Endonezya'da çok var. Kıskançlık. Kadının ailesi sizi sevebilir ama kadının ailesinin komşuları sizden nefret edebilir. Bu konuda çok hassas davranmanız lazım. Yani gerçekten de e, daha yeni kendimize geldik. Dünden düğün gerçekleşti. Düğün organizasyonu oldu. Hızlı bir şekilde camide gerçekleşti. Ama o düğün olana kadar biz de bittik yani. Çok şükür bugün e, evraklarımızı falan hazırladık. Legalizeler falan, bütün dokümanlarımızı tamamladık. Son günlerimiz bugün. Yarın sabah ezanında Allah nasip ederse uçağımız kalkacak. Jakarta'ya doğru yola çıkacağız nasip olursa. Tabii bunları sizlerle paylaşmak e, istedim. Daha doğrusu röportajda yapacağız. Röportajda daha net bir şekilde Aydın kardeşimize kameranın arkasında soruları yönelteceğim. Nasıl tanıştılar, nasıl oldu, nasıl gerçekleşti? Onların hakkında kısaca bize bilgi verecek. Bir de sormuşlar işte neden e, Aydın e, video çekmediniz falan diye. Dedim hani şöyle söyleyeyim, özel işi mesleği gereği video çekilmesine karşı, hem de ailevi durumlardan dolayı pek sıcak bakmıyor. Ee, sıkıntı yok. Bundan sonra ama şunu söyleyeyim size. Hiçbir şekilde hiçbir kimsenin özel, mesela savcısı, hakimi, özel askeri memur, bunlar haricinde hiçbir şekilde video çekilmemesi isteğini kabul etmiyorum. Video çekilecek çünkü bunların hepsi bize bir kanıt oluyordu. İlk defa böyle bir sıkıntıya girdim. Gerçekten de zorlandım. Sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada efendim videoları beğenerek, yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Arkamda görmüş olduğunuz evleri merak ediyorsunuzdur. Belki de soruyorsunuzdur. Bu Padang kültürüne ait evlerden, küçük kulübelerden bir tanesi diyebiliriz. İki tanesi diyebiliriz. Bunların içerisinde genelde Eskiden Endonezyalılar küçük küçük evlerde kalırlardı. Gergedan boynuzu anımsatıyor. Üst tarafta böyle küçük bir balkonu var. Görüyorsunuz. Şurada da var. Tek oda, tek kişilik oda. Kabile evleri bu şekilde dostlar. Hala da içinde işte yaşamıyorlardır büyük ihtimalle ama eşyalar var. Şimdi daha değişik yerlere götüreceğim size. Kabilelerin büyücü evlerine. Hani şey diyorlar, Harry Potter'ın evi işte burada. Hayır, Harry Potter'ın evi falan <laughs> değil. Ben şaka yapıyorum. Harry Potter'ın evi değil. Arka tarafta güzel evler de var. Ama dikkat çekici bölge kırsal bölge olduğundan dolayı sizlere göstermek istedim. Ormanın ortası, geçen bir yılan gördük kocaman. Ee, tabii o şeyde Sami abiyle beraber gördüğümüz kral kobra değildi ama bu su yılanıymış herhalde. iki metre uzunluğundaydı. Kafasında kırmızı benek benekler vardı. Onu gördük. Burada da bir tane ev var. Burası büyücü evi diyorlar arkadaşlar buraya. Ne büyücüsü bilmiyorum ama büyücü evi dediler bize. Şöyle bir göz gezdirelim. İçeride böyle değişik eşyalar var. Şöyle göstereyim size. Sanki korku evi gibi. Burada birileri yaşıyor. Arabayı park etmişler. Burada çanak anten var. Böyle. Evin böyle duruşu bu şekilde. Küçük yarım perdeler var. Biraz korkunç duruyor. Bu ne? İçeride halı var. Başka da bir şey yok. Böyle. Yani şurada da bak. Enteresan. Teneke sacdan yapılmış çatıları. Endonezya gerçekten de teknolojiyle eski çağın birleşmesi gibi olmuş diyebilirim. Doğa. Zaten onun başlangıcı diyelim. Şu an için Endonezya'da yağmur sezonu olduğundan dolayı çok fazla yağış gerçekleşiyor. Hemen yüz kilometre ilerimizde, fazla değil, aktif yanardağ var. Hatta uçuşumuz da ertelendi o nedenden dolayı. Bakalım inşallah yarın sabah uçuşumuz ertelenmez de. İnşallah on gündür buralardayız zaten. Hızlı bir şekilde yolumuza devam ederiz. Evet efendim, şu an yenge hanımın bulunmuş olduğu evdeyiz. Eşinin ailesindeyiz, Aydın'ın. Ee, evleri bu şekilde çok kibar, tatlış bir ev. Ee, tam orman, dağ evlerini anımsatıyor değil mi?
Evet.
Aydın, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, uzun zamandır beraberiz. Hemen hemen sekiz ay önce konuşmaya başladık ama e, hemen hemen on gündür de kader ortaklığı yaşıyoruz. Neden? Aynı ranzada yattık, aynı işte ne yediysek beraber yedik içtik. Sıkıntıları beraber atlattık, atlattık ve çok şükür muradına erdin. Tabii bunları anlatırken çok basit anlatıyoruz da neler yaşadığımızı, önce en baştan nasıl tanıştığınızı birazcık da kendinden bahsedersen, işte mesleğini anlatmana gerek yok. Ee, nasıl tanıştığınızı anlatırsan sevinirim. Nerelisin?
Ben Aydın, e, Diyarbakırlıyım.
Evet.
Tanışmamız şeyden oldu, yani internetten, sosyal Türkiye sosyal e, medyasından oldu. Sohbet kanalından.
Hı hı. İnternet uygulamaları üzerinden tanıştınız.
Evet, aynen. Yani yaklaşık hemen hemen bir ay, bir yıl oldu. Yani bir hafta sonra tanıştıktan bir hafta sonra evlilik kararı aldım.
Hı hı.
Ee, başta inanmadı tabii.
O, o nasıl oldu?
İnanana kadar bayağı bir sıkıntı oldu.
Bir anda evlilik teklifini nasıl yaptın? O benim videolardan.
Yani
<laughs> Söyle söyle dökül. <laughs>
güven e, güven politikasını aslında açtık, yani inandım, yani gördüm hani onda e, kötü bir şey olmayacağını anlayınca evlilik teklifine kabul eden şey yaptım, söyledim.
Hı. Kabul etti.
O da bir şey demedi, yani evet veya hayır demedi.
Hı.
Defalarca kez ayrılma kararı aldı, kendi aldı, yani ben almadım.
Hı hı.
Velhasılım altı ay yedi ay oldu. E, ailesiyle tanıştım, tanıştırdı beni.
Hı hı.
Kardeşleriyle olsun, mesela şeylerle olsun, sos, WhatsApp'tan onlarla konuşma yaptık bayağı bir.
Hı hı.
Konuşmayı yaptıktan sonra da bayağı bayağı ilerledik. En sonunda da birkaç ay içinde senle şey yaptık. İtibar.
İltibata geçtin.
Aynen. Zaten başta konuşmuştuk da e, nasıl olur, nasıl eder falan filan. Bayağı bir videonu izledim. Bayağı bir bilgi sahibi edindim sayende.
Eyvallah, sağ olasın.
Ondan sonra e, biletleri aldık. Hani ailesiyle babasıyla konuştuk WhatsApp'tan, toplu bir görüşme yaptık sayende.
Hı hı.
Sen tercümanlık yaptın. Ondan sonra herhangi bir sıkıntı olur mu olmaz mı, şudur budur falan filan, gerekli evraktı, şuydu, dokümandı, buydu. Hepsini yaptık, yani biletleri aldık. Hatta buranın biletlerini bile erken aldık. Bayağı bir altı kaç ay öncesinden, beş altı ay öncesinden aldık yani.
altı ay öncesinden aldık. İç hatlar uçuşlarını söylüyorsun.
Ja- Aynen. Jakarta'dan Padang'a.
Hı hı.
O şekilde aldık. Ondan sonra e, bayağı bir fazla bir sıkıntımız kalmadı. Sadece benim kalmam ge- gelmem kaldı. Kava bayağı biz bize sıkıntı çıkardı.
Buraya geldiğimiz zaman öncelikle aile arasında bir fitne fesatlık olmuş. Onu çözdük.
Hı hı.
Onu anlat istersen.
Aslında buraya geldik. Bayağı bir dedikodu oldu. Yani fitne oldu. Ee, ne olduysa ben de fa- fazla anlamadığım için yani dillerini bilmiyorum. Çünkü kız da hani utandığı için fazla bir şey söylemiyor. Gizliyor yani. Yani s- ne yapayım? Ben de saygı duyuyorum yani. Ondan sonra
Fitne fesat şu dostlar, genellikle kırsal kesimlerde yabancı biri geldiği zaman şunu düşünüyorlar, akıllarına şu geliyor. Ama bu kızı alacak, götürecek, kesecek, doğuracak. Yani e, kimin ne olduğunu bilmiyorsunuz, neden veriyorsunuz. Komşuları bu şekilde fitne fesatlık çıkartmışlar. Biz bunu ikna etmeye çalıştık. Her şeyi yoluna gireceğini, işte bakın bu ciddi iş, resmi nikah yapılacağını, kızın niyetinin olduğunu, erkeğin niyetinin olduğunu net bir şekilde dile getirdik.
Aynen.
Devamında
Devamında e, geldikten yani üçüncü gün dördüncü gün sonra Kava'ya gittik pazartesi. Kava ne yaptıysak yaptık kabul etmedi yani. Başta dedi on gün sonra yaparım. on dokuz gün sonra yani inada bindi adam ki.
sonra yirmi dokuz, otuz dokuz.
yirmi dokuz gün, otuz dokuz gün yani adamın yapmaya niyeti yok. Hani ne yaptıysak ne ettiysek.
Şimdi üstü kapalı bir şey anlatmayacağız. Bazı sıkıntılar var. Burada yaşıyorum. Başımız belaya girmesin. Bu nedenden dolayı da olmuş olabilir diye düşünüyoruz. Zaten e, ben şöyle de bir şey söylemek istiyorum. Türk'ü sevdiğini düşünmüyorum o adamın. Ben onu da söyleyeyim yani net bir şekilde. E, ben ondan şüphelendim. Başka da bir şey söylemeyeceğim. O adama da Allah'a havale ediyorum. E, yine de ne oldu? Neleri, nereleri devreye soktuk?
Yani kızın ailesinden kuzeni geldi. Baya bir elimiz kolumuz uzandı, uzansa da gene de yani yapamadık. Elin sonunda Jakarta'dan bir kuzeni geldi. Baya burada söz sahibi bir insanmış.
Hmm.
Geldik otuz dokuz kırk günde yapamayacağı işlemleri adam dört saatte yaptırdı yani gelip başlarında bekledi.
İşte,
dört saatte her şey bitti yani.
işte e, şunu demek istiyorum. Eş adayınızın ailesinin size destek olması çok önemli. Her şeye rağmen. Ama onların destekleri olmadan da bir rehberin, bir tercümanın desteği olamaz. Çünkü e, kırsal bölgede özellikle, Aydın sen de gördün, her şey var.
Yani
Yılanıdır, maymunudur, ıvırı zıvırdı, onları geçelim. İnsanların eğitim seviyesi bir tık daha düşük seviyede.
aynen.
Eğitim seviyesi düşük olduğundan dolayı, işte birbirlerine kız verdiklerinden dolayı kıskançlık, fesatlık, dedikodu alıp başını gidiyor. Tehlike olabilir mi? Olabilir. Ne, ne olabilir? Mesela size e, şiddet uygulayabilirler, zarar verebilirler. Yani Endonezyalıların hepsi mükemmel, güler yüzlü, temiz insanlar değiller. Aralarında çok tehlikeli insanlar var. Ellerinde satırlarla dolanan, kıtır kıtır insanları kesen cinsler de var.
Aynen.
Hani her şeyi gördük. Neler gördüm, neler yaşadım. Adamlar psikopatları da var, delisi de var, akli dengesi bozuk da mükemmel insanları da var, temiz insanları da var. Çoğunlukla öyle zaten. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ee, ailenle iletişime geçtik. Çok güzel destekler aldım.
Hı hı.
Buradan e, seni izleyen ailene selamlar, saygılar iletiyorum. Ellerinden öpüyorum annenin babanın.
Hı hı.
Ee, Hasan abiye saygılar özellikle. Ee, kendisi önce Allah'a sonra sana emanet, bu işi yapacağına eminim dedi. E, o kızı özellikle gelinimiz değil de kızımız olarak kabul ediyoruz demesi bizi bitirdi zaten. Onların da destekleri olmasaydı bu iş olmazdı. Özellikle de ailenizin tabii e, özellikle erkek tarafının ailesi, buraya gelecek kişinin ailesi destek olmadığı takdirde bir Bekir dahi olsa yanınızda yapamaz bu işi.
Yani ikna olmazdı aynen. Yapamaz, vermeyeceklerdi zaten de öyle bir karar almışlardı.
Ben, ben onu demeyecektim.
Yani ben de bekle.
Ben onu demeyecektim. Sen söyledin.
Hı hı.
Ee, benim gücüm bile yetmedi. Yani benim gücüm, ben haşa neyim ki, kimim ki ama yeteneklerimi, bütün bütün kabiliyetimi öne döktüğüm halde ailenin dediği tek şey.
Yani ailem bayağı bir destek oldu yani.
Ee, yo, yo, kızın ailesinin dediği tek şey şu.
Görüntülü konuştuk ya tercümanlık yaptın.
Bizim dedikoduya artık gelemiyoruz. Bu işin olmasını istemiyoruz. Ne olursa olsun.
Hı hı.
Ben hemen acil butonunu kullandım. Ne yaptım? Aydın lütfen, lütfen hemen aileni arıyorsun. Kim ne var ne yok hepsini arıyorsun dedim. O ara başladı anne baba işte akrabalar kardeşler hala teyze bütün sülaleyi aramaya başladık. <laughs> Hemen o stratejiyi devreye soktuk. Çat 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 kalbe bir girdik baba. Oradan ikna etme kabiliyetimiz devreye girdi. Hemen çok şükür alttan girdim üstten çıktım. Dedim ki bakın bu işler böyle olmaz. Aile sorumluluk kabul ediyor. Kız orada perişan olmuş ağlıyor zaten yenge hanım e, perişan oldu. Kaç gün?
Aynen.
Yedi gündür ağladı kadıncağız, kızcağız.
Ya, o da ben de yani bayağı bir uykusuzluk yaşadık, stres yaşadık.
Videolarını çektim ama onları gösteremeyeceğim.
Yani gösteririm.
Samranmalar falan. <laughs> Ama benimle e, yan, yan odada kalmak nasıl bir şey? Aynı odayı paylaşmak.
Güzel ya. E, abi kardeş gibi yani çok güzel memnun kaldım. Yani bir başka insan bunları yapmaz yani Bekir abi bayağı kendini yırttı yani o şey her konuda yani ailesiyle konuşurken, kavayla konuşurken yani kavada kavada ne yaptık ne ettiksek yani hiçbir şekilde kabul etmiyor adam.
Ya adama yalvardım ya.
Yani inada binmişti adam ki bir Katarlı da gelmişti.
İster para ver diyor, ister diyor polis çağır umurumda değil diyor. Adam nefret ediyorum sizden diyor.
Yani kanun gösteriyor.
Yani bu tarz konuşması ya kanun manun değil abi, o başka bir şey yani. İnada bindirdim.
Yani kendi istediğini gösteriyor. Yani kendi istediklerinin kanununu gösteriyor.
Ben sana dediğim şey şu. Bak konuşmayacaktım ama mezhep mevzusu vardı. Dedirtmeyin bana o şeyleri. Yani ben burada yaşıyorum. Zarar gelsin istemiyorum kimseye yani. İnsanlar anlayışlı olması lazım. Bu kadar insana yardım ettim. Hayatımda ilk defa, ilk defa bakın tekrar ediyorum. Bu kadar gaddar bir insana denk gelmedim. Çok gaddardı.
Katarlı biri de gelmiş ya.
Gaddardı. Adam almadan gitmiş eşini ya.
Hmm, aynen.
Buraya bir tane daha, daha önceleri Katarlı gelmiş. Adam eşini almadan gitmiş. İlk defa Aydın kardeşimiz evlendi. Yabancı biri olarak kayıtlara geçmiş bu bölgede. Şunu demek istiyorum. Ee, zorlaştırmayın, kolaylaştırın diyen bir ümmetin, Peygamberimizin söylediği bir lafsa, kardeşim sen niye bizi zorlaştırıyorsun? Derdin ne senin? Ne istiyorsun? Anlatabiliyor muyum? Hani biz bunları da yaşadık.
Aynen.
Zor bir süreçti gerçekten. Yani o adamın desteği olmasaydı biz bunu yapamazdık yani. Zor, çok zordu.
Yapardık. Bak yapardık. Zamanımız alırdı. Çok uğraştırırdı.
Çok aynen. Yani bayağı bir masrafımız oldu, şeyimiz oldu.
Ben diyor size güvenmiyorum. Neyimize güvenmeyeceksin dedim. Al dedim YouTube kanalımdaki videolar. Ondan sonra işte diyor ben diyor size değil diyor şeylere güvenmiyorum. Sizin ırkınıza güvenmiyorum. Ne diyeceğimi şaşırdım ya. Vallahi o kadar zorlandım ki. Hani her dediğim gibi tekrar soru işareti ve parantez içerisinde de söylüyorum. O soru işareti ve yorumları da size bırakıyorum. Her yerin iyisi, her yerin kötüsü var. Dikkat etmek lazım. İyi araştırmak lazım. Ona göre de kendinizi hazırlayın. Buraya geldiğiniz zaman ben yaparım ya, Endonezya dilini biliyorum ya falan diyenlerle de yol almayın. Ya da kendiniz ona göre güvence altında hissetmeyin. Önce işinizi garantiye alın. Çok ciddiyim. Bu tecrübe edindiğim şeylerden yola çıkaraktan söylüyorum. Genelde şehirlerde pek fazla sorun olmuyor aileden destek alırsanız ama kırsal bölgelerde lütfen destek alın. Kırsal bölgelerde lütfen ama lütfen destek alın. Bakın tekrar ettirmeyin. Çok canınız yanar. Maddi yönden de Allah göstermesin, manevi yönden de bedeninize de zarar gelebilir. Burası Endonezya dostlar. Aa işte bazı dostlar yazabilir. İşte ya öyle kötüleme. Ya kötüleme değil. Sen gittiğin yer şehir merkezi. Bali, Endonezya'nın mesela Jakarta, Bali, Yogyakarta bilmem ne. Oralar Endonezya'nın görünen yüzü, görünmeyen yüzlerini söylemek lazım. Kırsal bölgeleri tehlikeli. Dikkat edin. Araştırmanızı iyi yapın.
Bunun için zaten belge lazım değil mi? Ee, şeylere gelmek için, kırsal yerlere.
E, hepsini çıkartıyoruz zaten.
Ya çıkarın da.
Askerden izin çıkartıyoruz. Polisten pardon. Polisten izin alıyorsunuz. Polise rapor veriyorsunuz. Başınıza bir şey gelirse acil durumlarda raporunuzu, bilgisini veriyorsunuz. Şehirde bunu yapmanıza gerek yok. Hiç böyle bir şey duymadınız değil mi? Benimle e, genelde işbirliği yapanlar, yola gidenlerle genelde bu şekilde yapıyoruz. Polislere rapor veriyoruz. Bazen videolarda gösteriyorum. Bazen izin vermiyorlar. Çekmeyin diyorlar. Çekmiyoruz. Onun için çok dikkatli olun. Şimdi e, bir soru daha vardı. Ya Bekir kardeşim, e, işte Endonezya erkekleri hakkında bize bilgi verir misin diye. Aslında bunun hakkında güzel bir video çekmek lazım. Hani tek bir video. Endonezya erkeklerini tam bir kaba koymamak lazım. Bazıları İslamiyet'i mükemmel yaşayan, ahlaklı, dürüst insanlar. Bazıları şu e, bir ayet var ya, yazıklar olsun ki o namaz kılanlara, onlar namazı gösteriş için kılanlardır. O işte e, aynısını yaşayanlar var. Çok ciddiyim. Alınlarında, buralarında leke leke olmuş, alınlarında secdeye kafasını vura vura leke olmuş ama yılbaşında içen insanı gördüm.
Ama rüşvet alanı gördüm. Ama yalan söyleyeni, dedikodu yapanı, iftira atanı gördüm. Çok ciddiyim. Burada hemen hemen bir e, tecrübem Endonezya'da sekiz dokuz yıl aşıyor. Ben bunları yaşadım. Lütfen bunlara da dikkat edin. Mükemmel değil Endonezyalıların hepsi mükemmel değil. Belki yüzde ellisi mükemmel ötesi, harika insanlar. Ama geri kalanı dikkat etmek lazım. Her iki insandan biri iyi değildir. Burada ben onu özetle söylemek istiyorum. Kendimce benim yargıladığım, yargıladığım değil de benim e, edindiğim izlenimler bu şekilde, tecrübeler bu şekilde.
Tecrübe.
Kusura bakmayın dilimi sürçerse. Yani şunu söylemek istiyorum. Endonezya erkekleri ibadetine çoğunlukla düşkün. Endonezya erkekleri e, bir negatif şey var. Kadınlarına pek fazla önem vermeyen kişiler. Genelleme yapmıyorum. Kendim edindiğim bilgilerce ve göz, edin, e, ne derler? İzlediğim, gördüğüm e, tecrübelere dayanaraktan sizlere söylüyorum. Kadınlarına pek önem vermediklerinden dolayı kadınları çok mutsuz. Aydın bakıyor bana. Yani gerçekten öyle. Hani Endonezyalı takipçilerimiz de var. Çoğunluğu yüzde sekseni Endonezyalı erkeklerin e, pek romantik değiller. Bunları konuştuğum Endonezyalı kadınlar da aynısını söylüyor. Evli olan kadınlar da aynısını söylüyor. Dedikleri şey şu. Türk erkeklerini neden tercih ediyorsunuz dediğimde Endonezyalı kadınlara bize düşkün olacaklarını biliyoruz. Çünkü hep öyle diyorlar. Evli olanlar hep öyle söylüyor. İşte internet sitelerinde, bazı internet sitelerinde e, Endonezyalı kadınların Türkleri neden tercih ettiğine dair yazılar da varmış. Onlarda şu çıkıyormuş. Türk erkekleri Endonezyalı kadınlara çok düşkünmüş. Çok romantikmiş. Ayrıca öyle bir şey yok. <laughs> Başka türlü düşünüyorlar onlar. Ama e, kadınların hoşuna gidiyor bu. Endonezyalı kadınların. E, Türk erkek, Endonezyalı erkeklerde genelde sigara bağımlısı. Genelde çok, çok küçük yaşta sigara bağımlılığına e, başlıyorlar ve e, rahatlar. Çok işkolik insanlar değil. Yüzde sekseni öyle söyleyeyim ben size. Tanıdığım insanların. Bakın sonra kötü yorum yazmayın. Ya sen Endonezya'yı kötülüyorsun şöyle böyle, öyle bir şey yok. Endonezya çok. İki devlete sahip çıkmak lazım. Bir doğduğun, iki ekmeğini yediğin, paranı kazandığın, yaşadığın ülkeye sahip çıkmak lazım.
Yaşadım.
Burada benim bir vatanım. Türkiye'mizde kurban olayım. Orada benim vatanım. Çünkü burada yaşıyorum, buradan evlendim. Burada eşimin ailesi var, çevrem var. E, Türkiye'de de benim ailem var, benim kardeşlerim, akrabalarım, dostlarım var. Yani Onun için e, sözlerimi, kelimelerimi seçe seçe sizlerle konuşmak istiyorum. Çok dikkat etmek lazım. Terima kasih. E, çok kahve tüketiyorlar. Hemen getirdiler bak, kahvemizi de getirdiler. E, genelde benim içtiğim kahveler Coffee Mix diye bir kahve var dostlar. Sütlü kahve, süt tozlu kahve. Bildiğimiz hani o üçü bir arada kahveler gibi ama bunlar daha tadım güzel gelen kahvelerden. <clears throat> Bir de sana soracağım birkaç soru daha var. Endonezya'ya geldiğinde ilk senin dikkatini çeken ne oldu? Tek tek cevaplarsan bir de bir sorular devam edecek.
Aşırı derecede bir motor yoğunluğu var. Yani adam ailesini alıyor. Yani üç dört kişi biniyor bir motora.
Hı hı.
Mesela üç yaşındaki çocuğunu önüne alıyor. dört yaşındaki çocuğun iki çocuğu, üç çocuğu hatta öne alıyor. Anne baba motora biniyor gidiyor yani.
Hı.
Şaşırdım yani. Yani çok tehlikeli bir şey.
Beş kişi motora binmesi senin dikkatini çekti ve çok motor olması.
Aynen. Aynen böyle karınca sürüsü gibi adeta. Yani trafikte burada şoförüm diyen adam süremez yani.
Havalar nasıl? Oksijen, sıcaklık.
Havası baya sıcak yani nemli.
Hı.
Padang müthiş bir e, ilk havaalanından dışarı çıktığımda müthiş bir sıcaklık yani boynumdan aşağı yukarı bastı yani böyle beynime adeta hücum etti.
Pişik ede, pişik ediyor adam değil mi? Pişik ediyor.
Ediyor aynen.
Aynen.
Günlük illa bir yani duş alman lazım yani elbiseleri değiştirmen lazım. Çok çabuk kokarsın aynen.
Günde iki kere banyo yapmanız lazım. Doğru. Peki e, Endonezya yemekleri hakkında ne düşünüyorsun? Yemeklerini sevdin mi?
Yemekleri güzel aslında da çok soslu yani değişik değişik olanlar mesela tadını bilmediğimiz mesela değişik soslar var, değişik meyveler, sebzeler şeyler var, sebzeler var onların diline göre. Da yiyemiyoruz yani. Çünkü tadı farklı yani acı geliyor, şey geliyor, ekşi geliyor. Mesela eşime örnek veriyorum ceviz verdim dün akşam.
Hı.
Yiyemedi. Tadı değişik geldi yani.
Ceviz Endonezya'da yetişmediğinden dolayı hiç yememiştir hayatı boyunca.
Aynen.
Tabii zorlanacak. Türkiye'ye gittiği zaman e, Türk yemeklerine alışması biraz zaman alacak. Ona da dikkat edin. Buradan tekrardan sizlere sesleni- sesleniyorum. Endonezya'dan evlenen dostlarımıza. E, zamana bırakın. Gerçekten her şey yoluna girecek. Hatta Türk yemeklerini yapmayı öğrenecekler. E, sonrasında Türkçeyi de çok iyi konuşacaklar. Sadece onlara iyi davranın. Onlar önce Allah'a sonra sizlere emanet. E, çok kişiye yardım ediyorum. S- e, sadece siz gördüğünüz videolarını çektiğim kişiler. Instagram'dan, Facebook'tan bana sorular soruluyor. Çok fazla, inanılmaz sorular geliyor. İnanılmaz yardım istekleri oluyor. Ben hepsine koşamasam da onların yönlendirilmelerine yardımcı oluyorum. Bana dedikleri şey, bana yardım et, benimle beraber gel gidelim. Ben onları kabul etmiyorum kolay kolay. Neden derseniz, Öncelikle bana ihtiyacı var mı? Nasıl dersen, tehlikeli bölge ise, kırsal bölge ise, aile arasında sıkıntı varsa o zaman kabul ediyorum. Onu da söyleyeyim ben size. Yok, e, yenge hanım veya e, erkek tarafı kız tarafı anlaşmışlar, daha önce gelinmiş, sohbet edilmiş, düğün hazırlıkları yapılmış. Ben ona pek fazla girmiyorum. Eksikler varsa onları tamamlamaya çalışıyoruz. E, onlara yardımcı oluyoruz. Onunla zaten ücret almıyorum. Sorulan sorulara herhangi bir ücret falan istemiyorum. Yapmam öyle bir şey. Beni bilenler iyi bilir. Yardım ettiklerimde yorumlarda yazarlarsa sevinirim. Kaç kişiye yardım ettim, hattım, hani aklım vermiyor. O kadar çok insana destek oldum ki yani sayısını unuttum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Ee, lütfen evlendiğiniz eşlerinize sahip çıkın. Evlilik kolay bir şey değil. Gerçekten değil.
Zor çok.
Hani evlilik kolay bir şey diyenlere de bu kapak olsun. Kolay bir şey değil. Sadece kolaylık şu şekilde olabilir. Eş adayınızın ailesi mükemmel zenginlikteyse, çok iyi derecede çevresi varsa, iyi derecede gelirleri mükemmelse o zaman sizin için her şey kolay olacaktır. Ama zorlukları nedir? Tabii ki Türkiye'ye gittiğin zamanki alışkan, alışması dönemi vesairesi zor olacaktır. Türkiye'den Endonezya temelli yaşamaya gelmeye karar veren Endonezya vatandaşıyla evli olan arkadaşlara da şunu söylemek istiyorum. Pes etmeyin. Pes etmeyin gerçekten. Sizin yaşamış olduğunuz zorlukların hepsini yaşadım. Hani bir yazılımcı olaraktan bir üniversite mezunu olsan da burada, kendimden örnek veriyorum.
Hı hı.
İş bulmak kolay değil. Çok zor. Endonezya'da bilsen, İngilizce'de bilsen, Almanca'da bilsen, hiçbir dil burada senin e, potansiyelini göstermeden, özelliğini yaşatmadan, bir insanlara bildirmeden dil bir işe yaramıyor. Onlar senin öncelikle senin potansiyelini görecekler. Nasıl olacak? Pes etmeyeceksiniz. Ben en azından Endonezya'ya geldiğimde, e, geldikten sonra bir altı ay işsiz kaldım. Allah kimseye o işsizliği vermesin.
Amin.
Çok sıkıntılar yaşadım.
Amin.
Pes etmedim. Ben hiç aşçılık yapmayı bilmiyorum. Özellikle Endonezya'dan evli arkadaşlara sesleniyorum. Elinizde böyle bir meslek varsa ne olur yenge hanımın bulunmuş olduğu şehirde kalın. Hepiniz aynı bir şehire toplanmayın. O şehirde kalın ve bu işi yapın. Bu işi yapın. Özellikle küçük ilçelerde, illerde çevrenizde varsa kimse size dokunamaz. Kimse, söz veriyorum, dokunamaz. Asla dokunamazlar. Yani özellikle de çevreniz varsa, emniyetteki arkadaşlarınıza rica ederseniz, zaten eşiniz Endonezyalı olduğundan dolayı, eş adayınız Endonezyalı olduğundan dolayı o da yanınızda size yardımcı olur. Siz de ona yardımcı olarak gözükürsünüz. Onda bir sıkıntı olduğunu olduğunu söylemediler. Immigration Office'e de gittim, sordum. Eşinize yardımcı olabilirsiniz dediler.
Bunun net bir şekilde size söylemek istedim. Efendim, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bu kısa bir bilgilendirme videosuydu. Yolumuza çıkacağız. Allah nasip ederse kazasız belasız, nasip olursa bir sıkıntı çıkmadan Allah'ın izniyle yolculuğumuza devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Selamünaleyküm. Sampai jumpa. Bir sampai jumpa desene.
Sampa cupa.
Sampai jumpa. Öğrenemedim be.
Öğrenemedim vallahi.